Kuzeyden güneye, doğudan batıya, Karaman onunla kalkındı. Bölgemizin kalkınmanın öncüsü, ulaşımda fethin yeni fatihi, çağdaş milli reisimiz, Karaman'ımızın
AK Parti'nin kalabalık dönemi başladı. Enlerin, ilklerin, ilkelerin yaşandığı bir Türkiye, iç ve dışta başarılamaz denilen birçok mevzuda adından söz ettiren, içte ekonomisini düzeltmiş, sosyal bir devlet olan, olma bilinciyle, dışta barışın ve güvenin, değişen dünyada kurgulanan değil, kurgulayan aktörü, söz sahibi, mazlumun sesi, değer verilen bir Türkiye yeniden doğdu. Yıl iki bin on beş. Milletiyle beraber sözle kararda milletindir diyebilme adına edindiği on iki yıllık engin tecrübesiyle önüne hedef koyan, sosyal, kültürel ve ekonomik açıdan dünyanın en büyük on ekonomi gücü olma adına mazisinden aldığı güçle önüne Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yılı iki bin yirmi üç vizyon koyan milletine ustalık döneminde çok daha müreffeh bir Türkiye sözü veren, sözü veren AK Parti iktidarına yeniden yedi Haziran iki bin on beş tarihinde milletimizle beraber erişeceğiz.
Bunların sinerjisiyle ülkede kişi başına milli gelirde on ikinci sırada, sosyoekonomik seviyede gelişmişlikte otuz ikinci sırada, işsizlikte yüzde dört nokta ikilik oranıyla Türkiye'de birinci sırada bulunmaktayız. İl müdürlüğü yapmam sebebiyle sağlıktan örnek vermek istiyorum. Yatak sayımız iki bin iki yılında üç yüz elli yedi iken iki bin on dört yılında beş yüz yetmiş, ambulans sayımız sadece iki tane iken otuz iki taneye ulaştı. Bunun da beş tanesi kan paletli ambulansımızdır. yüz on iki istasyonumuz iki adetken on bir taneye ulaştı. Ultrason cihazı iki tane iken yirmi beş taneye ulaştı. M R tomografi cihazlarımız yokken şu anda hepsi elimizde mevcut. İki tane devlet hastanesi, bir tane sağlık müdürlüğü hizmet binası, bir tane ağız diş sağlığı merkezi, bir tane T S M, dört tane A S M ve büyük bir ihtiyaç olan üç yüz yataklı otel konforunda devlet hastanemiz bitirilerek insanımızın hizmetine sunulmuştur. Tüm bunlar Sayın Bakanımız Lütfi Elvan Bey başta olmak üzere üç dönemdir milletvekilimiz olan Mevlüt Bey, Ömer Dinçer Bakanımız, Nimet Bakanımız, Yüksel Çavuşoğlu Milletvekilimiz, tüm teşkilat yöneticilerimiz ve ak kadrolarla olmuştur. Hepsine şükranlarımı sunuyorum.
Anlamı kattınız. Siz bu kutlu yolu, yolun yolculuğuna sizler de iş, iştirak ettiniz. Sizler de katıldınız. Hepinize bu anlamda gönülden teşekkür ediyorum. Dün, dün Sayın Başbakanımız biliyorsunuz yeni Türkiye yolunda ikinci yarının başladığını ilan etti. Yeni bir Türkiye'nin imar ve inşasında inşallah hep beraber Sayın Başbakanımızla, Sayın Bakanlarımızla birlikte olacağız. Burada öncelikle bu bölgenin evladı buraya yaptığı hizmetlerle gönüllere taht kurmuş değerli Torosların evladı Sayın Elvan'a gönülden teşekkür ediyorum. O hizmet bayrağını Sayın Vekilimizle birlikte, değerli vekilimizle beraber çok yükseklere, burçların en yükseğine diktiler. İnşallah o bayrağı yine Sayın Bakanımızla, Sayın Vekillerimiz, değerli belediye başkanlarımızla çok daha yükseklere hep beraber taşıyacağız.
Ben burada
Ardından yine Torosların çocuğu, bizim hemşehrimiz, bilgi adam, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu önderliğimiz oldu. İnşallah Sayın Başbakanımızın önderliğinde, Ahmet Davutoğlu'nun önderliğinde yedi Haziran'da sandıkları hep birlikte patlatacağız. Hazır mıyız patlatmaya? Biraz önce Mevlüt Bey kardeşim söyledi. yedi Haziran seçimleri son derece kritik bir seçim değerli kardeşlerim. Hatırlayınız, iki bin ikiden bu yana her seçim öncesi Türkiye'de kargaşa çıkarmaya çalıştılar. Bu ülkenin huzurunu bozmaya çalıştılar. Her seçim öncesi bunu yaptılar. Kimler yaptı? Başta, başta, başta yurt dışındaki bazı güçler, bu dönem paralel yapı, evet paralel yapı ve onun içerideki işbirlikçileri bu ülkenin gelişmesini, kalkınmasını istemediler. Güçlenmesini istemediler değerli kardeşlerim. Biz düşünün, dün Avrupa Parlamentosu bir karar aldı. Ermenilere soykırım yapıldığına dair bir karar aldı. Biz Türkiye'de vesayeti ortadan kaldırmaya çalışırken ki biz vesayeti Türkiye'de zayıflattık, kaldırma noktasına geldik ama Avrupa ve Avrupa Parlamentosu vesayet altındadır. Bunu böyle bilirler. Vesayet altında bir Avrupa var şu anda. Suriye'de yapılanları görmeyen, Somali'de yapılanları görmeyen, Afganistan'da yapılanları görmeyen, Arakan'da yapılanları görmeyen, Filistin'de yapılanları görmeyen ve bunlara göz yuman Avrupa Ermeni soykırımından bahsediyor. Ne oluyor size? Hani demokrasiniz? Hani insan haklarınız? Hani temel hak ve hürriyetleriniz? Biz tarihi gerçeklerden yanayız değerli kardeşim. Biz, biz şunu söyledik. Dedik ki biz kayıtlarımızı açıyoruz. Tüm Avrupa, tüm dünya, gelin bilim adamları, oturun, çalışın. Ne olduysa o dönemi aydınlığa çıkarsınlar. Ona bile karşı çıktılar değerli kardeşlerim. İşte, işte Bazı gelişmiş ülkeler, bazı güçler bizim gelişmemizden ve bizim büyümemizden rahatsızlar değerli kardeşlerim. Ama değerli kardeşlerim, biz, biz, biz bugüne kadar dik durduk, bundan sonra da dik durmaya devam edeceğiz. Dün, dün, dün Sayın Başbakanımız ne dedi konuşmasının başlangıcında? Alparslan'ın beyaz gömleğini giyerek buraya geldim dedi. Evet. Değerli kardeşlerim, biz kefenimizi giydik, yola çıktık. Hiç kimse, hiç kimse tereddüt etmesin. Bu mücadele devam edecek. Bu mücadeleden zerre kadar taviz vermeyeceğiz. Bakın, bakın değerli kardeşlerim, şu son döneme bakın, son döneme bakın, düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi, Milliyetçi Hareket Parti ve H D P mecliste işbirliği yaptılar, işbirliği değerli kardeşlerim. Biz kamu düzenini sağlamaya çalışıyoruz. Evet, hukuka, yasalara uygun insanların hareket etmesini istiyoruz. Ülkedeki düzenin kurulmasını istiyoruz. Onlar da diyorlar ki Molotov kokteyle biz hayır demiyoruz diyorlar. Gözaltına alma işlemine ne diyorlar? Biz bunu kabul etmiyoruz diyorlar. Şimdi düşünün, bir ana muhalefet lideri, bir ana muhalefet partisi Molotov kokteyle karşı durmazsa, Molotov kokteyle hayır demezse, siz ne beklersiniz o ana muhalefetten? Sorarım size, ne beklersiniz? Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bir başka husus şu. Şimdi bugünlerde partiler vaat üstüne vaat vermeye başladılar. Ana muhalefet çıktı dedi ki, ben dedi emeklilere iki ikramiye vereceğim yılda. Daha çok şeyler anlatacaklar size. Çok şeyler anlatacaklar. Bunu hatırlarsanız iki bin on birde de anlattılar. iki bin on birde size neler neler anlattılar. Neler neler verecekler. Hatırlar mısınız o günleri? Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu İstanbul'dan Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydı değerli kardeşlerim. Kılıçdaroğlu dedi ki, ben dedi her bir yoksul aileye altı yüz lira vereceğim. altı yüz lira dedi. Tabii ki kazanamadı belediye başkanlığı. Daha sonra meclisteki bütçe görüşmelerinde şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan o dönem başbakandı.
Sayın Kılıçdaroğlu'na dedi ki, siz belediye başkan adayı iken altı yüz lira söz vermiştiniz. Hadi bakalım İzmir Büyükşehir Belediyesi sizin elinizde. İzmir'deki yoksullara altı yüz lira verin bakalım dedi. Ağzını açamadı değerli kardeşlerim. Veremez, veremez, veremez. İşte
Kapı kapı diyorum ben. Aslında o aklı var ya, her gün onu diyor. Evet. Eski, eski. Ha, eskiden var mıydı mı siz dedim. Eskiden var mıydı böyle bakımını? Yoktu. Ebelere dedelere tembih ederim, torunlarımıza kalkıyoruz, yalvarırız, bakıyoruz. Bize bakıyoruz bu hükümet. Değil, yerlerimizi baş yere vermeyin, değil tembih edin. Bize diyoruz tabii bize. Ebeler, dedeler. Ha, Cumhurbaşkanıma daha çok teşekkür ederim. Bize bu Karaman'a, Karaman'ın bir şeyi var. Cenab-ı Allah'tan seviyoruz biz, inanın buna. Lan şu çıkanlarımıza bak, gidenlerimize bak. Hep böyle iyi adamlar gelir miydi? Şunlara bak, cellat gibi adamlar. Tayyip Erdoğan'a da çok teşekkür ederim. Bu karavana, Tayyip Erdoğan'a, Başbakan'a da bize iyi adam çekiyor, bakan çekiyor, milletvekili çekiyor. Çıkanlarımıza da, gidenlerimize de Allah yardım olsun. Böyle bize seviyor ya. Bizi Allah seviyor. Bak on iki senedir ben bu partide sevindim. Bir fahriye oldum. Fahriye. Böyle bir yönetim kuruluna geçer, bilmem neye geçer. Çok güzel geçti. Yönetim kuruluna geçer, bilmem ne. Allah rızası için çalışacağız. Allah rızası için çalışalım ya. Hadi sevdiklerine gibi hepinize teşekkür ederim.
evet, Hafız Emmi'mize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten en canlı şahitleri bizleriz. O engelli haliyle geceli gündüzlü çalışan bir kardeşimiz. İnşallah hep birlikte, hep beraber sandıkları patlatacağız. Hem Karaman'ımız için hem de Türkiye için yeni bir zaferi, yeni bir istikrar, istikrarı, yeni ve güçlü Türkiye'yi inşallah hep birlikte inşa etmeye devam edeceğiz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.